bin dokuz yüz yirmide Erzincan'ın Çitköy'ünde doğdum. Böyle başlıyor Enver Gökçe'nin yaşam öyküsü. Ya cezaeviyle tanışması? Enver Gökçe yanıtlasın bu soruyu da. bin dokuz yüz kırk sekizde Türkiye Gençler Derneği'ne üye olduğumdan tutuklandım. Daha sonra şöyle anlatacaktır Gökçe. Dernek üyelerinden iki kız arkadaş, biri Melahat Kürşat, diğeri Nural ve ben, Mehmet Kemal, Şevki Akşit tevkif edildik. Gerekçe olarak dernek üyelerinin komünizm propagandası yaptıkları ileri sürülüyordu. Bu yüzden tutuklandık. Ankara cezaevine götürülüp tıkıldık. Üç ay devam eden sorgudan sonra hiç kimseyi mahkum edemediler. Hepimiz beraat ettik. Böylece üç ay boşuna geçti. Bu devre hapishanede birkaç tane şiir yazdım. Görüşmeci isimli şiir bu devrenin mahsulüdür. Görüşmeye arkadaşlarım, kendi ailemden kız kardeşim gelirdi. Bu şiiri daha sonra Görüş Günü adıyla yayınladım. Bugün görüş günümüz. Dost kardeş bir arada. Telden tele mendil salla, el salla, merhaba. İzin olsun hapishane içinde. Seni senden sormalara doyamam. Yarım döner cigaramın ateşi. Gitme, dayanamam. Gene bu devrin anısı olarak Fakültenin Önü adlı şiir bu gösterilerden sonra yazılmıştır. Fakültenin yanı demirden köprü, fakültenin önü bir sıra kavaktı. Biz bir garip yiğit kişiydik. Bütün hürriyetler bizden uzaktı. Faşistler camlara yürüdüler, kürsüleri kırdılar, höykürdüler. Tığ teber Şah-ı Merdan, Tanrı Dağı kadar Türktü bunlar. Fırat Dağı kadar Müslüman ve de kanlı bıçaklı düşman. Gökler ışıyordu yer yer, ortalık alaşafaktı. Bu şiir de olayları günü gününe yansıtan en iyi bir şiirimdir. Gökçe'nin uzun hapisteki yılları İstanbul'da bin dokuz yüz elli bir Ekim ayında yapılan ünlü dokuz yüz elli bir tevfikatı ile başlıyor. O günlerde başına gelenleri yine Gökçe'nin kaleminden okuyalım. Gazetelerde okuduğumuza göre Sevim Tarı isminde bir kadın Paris'e giderken yakalanmış. Bunun üstünden bir süre geçti. Bundan sonra buna dayalı olarak tevfikat başlamıştı. Ben de birkaç öğrenciden sonra Eylül'e doğru tutuklandım. O zaman Kadırga Öğrenci Yurdu'nda bulunuyordum. Daha önce yurt binasında kaldığım odanın arandığını, didik didik her tarafının araştırıldığını görmüştüm. Bu olayın üzerinden bir hafta geçti ki tutuklanma günüm geldi.
O zamanlar İstanbul birinci Şubesi gelip geçici hapishane olarak kullanılıyordu. Teker teker o günün devrimcileri ve demokrat fikirli gençleri alelacele tutuklanıyordu. Aşağı yukarı tevfikat için bütün hazırlıklar bitmiş olacak ki büyük darbe indi. T K P tevfikatı denilen meşhur dokuz yüz elli bir tevfikatı olayı başlamış oldu. Bu tevfikatta alışılmamış birçok yıldırma yöntemleri uygulandı. Gene tabutluklar, falakalar ve her türlü insanlık dışı işlemler yapıldı ve sonuçta yüz altmış sekiz insan askeri mahkemede yargılandı. Gereği şekilde hepsi de cezalandı. Ben şahsen bu davada hiçbir fayda görmediğim için avukat bile tutmadım. Ayrıca birçok hapishaneden tanıdığım insanlar da savunmalarını kendileri verdiler. Epeyce direndik fakat sonuç olarak şunu söyleyeyim, yüz altmış sekiz kişi bu davada hepsi hüküm giydiler. Bunların isimleri ve aldıkları cezalar yayınlanmıştır. Ben savunmamı kendim yaptım. Hatırladığıma göre o zaman çok iyi bir savunma hazırlamıştım. Yapılan isnatları reddettim. Bazı arkadaşlarımla olan temaslarımın kanuni olduğunu, gizli bir örgüt tarafından yönetilmediğimi iddia ettim. Fakat kale alınmadı. Ben savunmamın özünde Marksizmi istediğimi beyan etmiştim. Mahkeme bildiğini okudu. Sonuçta yedi seneye mahkum oldum. Ayrıca bu cezanın üçte bir bölümlük kısmı kadar da sürgün cezam vardı. Böylece mahkeme sonuçlandı ve herkesi cezaevlerine dağıttılar. İleri cezaevleri statüsüne göre bütün Türkiye hapishanelerine dağıtılmış olduk. Son parti Adana cezaevine gönderildik. Birinci şubede kaldığım zaman içinde işkence yapıldı. Havasız ve hatta ekmek ve su bile verilmediği günlerde iki yıl birinci şubenin ünlü odalarında gün geçirdik. Bu arada içeride birçok kanunsuz işlemlerin yapıldığı doğrudur. O sırada ruhi depresyon geçirenlerin ve intihara yeltenenlerin sayısı da oldukça kabarıktır. Adana'ya kadar parmaklarımızdan ve ellerimizden kelepçeli olarak getirildik. Siyasi koğuşa yerleştirildik. Adana'da Zeki Baştımar, Mihri Belli, Şevki Akşit de bulunuyordu. Yedi yıl Adana'da tamamlandı. Adana cezaevinde sürgün yerime gönderilmek üzere salıverildim. Sürgünü geçireceğim Çorum'un Sungurlu kasabasına geldim. Her gün Sungurlu'nun bir karakolunda ispatı vücut ediyorduk. Kendimizi gösteriyor ve imza atıyorduk. Kalacak yerimiz yoktu, iş yoktu. Halimiz Allah'a kalmıştı. Böylece sürgünümüz günlerce devam etti. Neden sonra oradan başka bir yere, iş bulabileceğim bir yere naklimi yaptırmak istedim. O zaman Sungurlu Mahkemesi'ne başvurarak Ankara'ya naklimi istedim. Böylece sürgünün bir kısmı Ankara'da geçti. Hapishanede herkes kendine göre bir işle meşgul olurdu. Günlük hapishane hayatının dışında benim işim gene sanat oldu. Şiirle uğraşıyordum. Bu arada benim önemli yapıtlarımdan birisi olan Yusuf ile Balaban'ı yazmaya başladım. O devrelerde böyle bir şiir çalışması yapacağım belliydi. Bir takım sıkıntılar başlamıştı ve şiirin ilk mısraları dökülmeye başladı. Ve zaman akar, zaman geçer, zaman zindan içinde dizeleriyle başlayan şiir kafamda şekillenmeye başladı.
Ve sonuçta otuz şiirlik bir destanı kısa bir müddet içinde, zannederim bir ay içinde bitirmiş oldum. Destan böylece tamamlanmış oldu. Ben de rahatlamıştım ama asıl iş bu parçaların dışarıya çıkarılmasıydı. Neticede o işi de başardım. Destan sağ salim dışarıya çıktı. Fakat daha sonra aynı titizlik destanın saklanmasında gösterilmedi ve eser tamamen bugün elimden çıktı. Kayboldu. Bugün destanın elimde kalan parçaları arasında sonradan başlangıç, Uy Kirpi Kız Kirpi, bu balabanın dünyadan göçtüğüdür ve Kirtim Kirt adlı son bölüm kalmıştır. Zaman geçti, zaman zindan içinde ama ya kaybolan şiirler?